Düzce Belediyespor Türkiye Basketbol birinci Lig ilk hafta karşılaşmalarında Sakarya Büyükşehir Belediyespor'u ağırladı. Kalıcı Konutlar Spor Salonu'nda oynanan maçta ilk üç periyotu rakibi karşısında üstün geçiren temsilcimiz son periyotta güçlü rakibine boyun eğmek zorunda kaldı. Düzceli basketbol sevenlerin tribünleri doldurduğu müsabakada Düzce Belediyespor üstün bir oyun ile başladı. İlk periyodu yirmi on yedi önde tamamladı. İkinci periyot karşılıklı sayılar ile başladı. Birinci periyodun son dakikalarında peş peşe sayılar ile farkı açan temsilcimiz ilk yarıyı otuz iki yirmi altı önde kapattı. Karşılaşmada ardarda gelen sayılar ile tribünleri dolduran basketbol severler de Düzce Belediyespor'a tam destek verdi. Üçüncü periyodun ilk dakikalarında toparlanan konuk takımın çabaları periyodu önde bitirmeye yetmedi. Düzce Belediyespor üçüncü periyodu da kırk dört kırk üç önde tamamladı. Son periyotta güç düellosuna dönüştü. İki takım da maçı kazanma adına göze hoş gelen bir oyun anlayışıyla mücadele etti. Sakarya temsilcisi son çeyreği önde tamamladı ve maçı da elli beş elli dokuz kazandı. Güçlü rakibi karşısında boyun eğmeyen, oynadığı basketbol ile takdir toplayan Düzce Belediyespor gelecek için umut vaat etti.